Suyunu çıkar. Vay da. Çakır gözlü kızım. Yarın ölümünün dokuzuncu senesi. Tam tamına dokuz sene geçti vay da. Dile kolay. Ah Emine, Pembe, Küçük Zarife. Hepsi serpildiler, büyüdüler, genç kız oldular. Ama bir güzel oldular, bir güzel oldular. Ah! Kızancıklar da büyüdü. Onlar da delikanlı oldular. <laughs> Eli kulağında <laughs> bıyıkları terledi terleyecek. Ay sen Üsmen'i görme. Üsmen on bir yaşında oldu. Vay be, bir ayak topu oynay, bir ayak topu oynay. Gürsen aklını oynattırırsın. <laughs> Şimdi Mustafa dedi ki bu İstanbul'da Kadıköy'de bir ayak topu takımı kurulmuş. Baba da ister misin? Üsmen de gitsin Kadıköy'e e, ayak topçu olsun bak. <laughs> o, o olur olur mu olur. Ha İskender de büyüdü. Yalnız İskender ağır bir çocuk oldu vay da. Böyle insanın gözlerine bir bakay çakmak çakmak bakay. Ha işte böyle vay da. Herkes büyüdü, büyüdü, büyüdü. Senin yokluğunda içimizde büyüdü, büyüdü, büyüdü. Ha yarın Mustafa gelir. Hepimiz geleceğiz. Geleceğiz yarın. Yarın hepimiz burada olacağız vay da. Ha? Burada olacağız.
Kimler duyar kalbimin sesini? Kimler duyar haykıran öfkemi? Kimler bilir?